Herkese merhabalar. Fiat Efsane Otomotiv'den satış danışmanınız Tanser ben. Bugün sizlerle yerli üretim olan Bursa fabrikamızda üretilen Fiat Scudo model aracımızın tanıtımını gerçekleştireceğiz. Aracımız Scudo modelinin standart paket olup 1.5 motor, 120 beygirlik gücünde olan aracımızdır. Aracımızın standart özelliklerinde elektrikli aynalar, ABS, ESP, yokuş kalkış destek sistemi, şerit takip sistemi, hız sabitleyici, Bluetooth standart olarak bulunmaktadır. Aracımız 5.3 metreküp bagaj hacmine sahiptir. Arka bagaj kapakları 180 dereceye kadar açılabilmektedir. Araçlar hakkında detaylı bilgi almak için Aralık ayına özel kampanyalardan yararlanmak için sizleri Efsane Otomotiv showroomlarına bekliyoruz.